5 ile devam ediyoruz. Katlama, simetri, döndürme. Buradaki kavramlar kıymetli. Hızlıca bir birinci soruya bakalım. Şöyle büyüteyim, hatta bayağı büyüteyim. Diyor ki ABC üçgeni biçimindeki bir karton C köşesinden AD boyunca katlandığında C köşesi AB üzerindeki C üssü noktası ile çakışmaktadır. Şekil 2'de de görünmüş. Şu şekil bir çizilmiş zaten. Hızlıca şu noktayı tamamlayalım C üssü noktasına. Katladığım adamları hemen eşitliyorum. İlk yapmam gereken bu. Şu adamlar birbirlerine eşit. Şurası katlama açıları aynı. Şuradaki adamlar birbirlerine eşit. Bana demiş ki ACB. ACB şuradaki açı X açısı diyeyim buna. ABC, ABC şuradaki açıya da Y diyeyim. Sorduğu açı kim? BDA. BDA. Şurayı soruyor bana. Şuradaki adama da alfa diyeyim. X katladım. Buradaki açı da X. Şunların farkı, ben Y dedim buraya da. X eksi Y farkı kime eşitmiş? 40'a. Şurada iki iç açının toplamı yani alfa artı Y kime eşit? X'e. Y'yi diğer tarafa attım. Alfa eşittir X eksi Y. X eksi Y'yi yukarıda bulmuştum. Alfa kaç dereceymiş? 40 derece. Burası doğru açı. 180'e tamamladım. 70 burada, 70 burada. Sorduğu açı BDA açısı 70, 40 daha 110 derece. ABC üçgeni AD'ye göre simetriğini almış. ADE üçgenini elde etmiş. ABD üçgeni şu üçgeni AD boyunca simetriğini alınca AED üçgenini elde etmiş. Burada çift çizgi verilmiş. Simetri madem burası da çift çizgi. Şuradaki uzunluklar da birbirlerine eşit. Burada da bir ikiz kenarı oluştu. X dedim. Burası da ne oldu? X oldu. 2 iç. Burası ne oldu? 2x. İkizkenar burası da 2x. Tepe açısı burası simetriydi. Katlanmıştı. Buralarda ne olacak o zaman? 40 40. Direkt 40'tan da yola çıkabilirdik. Böyle de görebilirsiniz. 80. Buralara ne kaldı? 100 kaldı. 50 burada, 50 burada. X kaç derece oldu? 25 derece oldu. Üçüncü soruyu okuyorum. Bir ABC üçgeninden bahsetmiş. Bir tane ABC üçgeni çiziyorum. A, B, C. AC'nin orta noktası D. AC'nin orta noktasını buldum. Buraya da D dedim. BC üzerinde bir tane E noktası al diyor. Aldım bir tane BC üzerinde bir tane de E noktası aldım.
Olmak üzere DEC üçgeni, DEC üçgeni DE boyunca katlandığında C noktası B ile çakışıyormuş. Bu adam boyunca katladığım zaman burası C ile çakışıyormuş. Yani şurası C üssü. B noktası C üssü oldu. Katlıyorum madem, o zaman buradaki adamlar birbirlerine ne? Eşit. Şurası çift çizgi, burası ne oldu? Çift çizgi. Bana neyi sormuş? ABC açısının ölçüsü ABC. Şuranın ölçüsünü soruyor bana. Burada da şunu görün. Muhteşem üçlüyü gördün. Kimden çıkıyor muhteşem üçlü? Dik üçgende. Demek ki cevabım kaç derece oldu? 90 derece oldu. Dördüncü soruya bakalım. Bir ABC üçgeni. Bir tane ABC üçgeni çizelim. A, B, C. AB ile BC. AB ile AC doğruları çakışacak. AB ile BC. Şu adamlar çakışacaksa, yani katlandığında, demek ki açıortay burada bir yerde. Katlama doğrusu bu. BC ile de AB çakışacakmış. BC ile AB çakışacak. Tamam, onu yazdık. AB ile AC. AB ile AC çakışacaksa da onun da simetri doğrusu bu. Yani katlama doğrusu bu. ADB 100 derece. Şurası kesiştikleri noktaya da D demiş. ADB 100 derece. Burası 100 derece. Bana ACB şuradaki açıyı sormuş. Buraya da X de Y de önemli değil. Şuraları isimlendireyim. A, A, B, B. Şu üçgene bakarsanız ADB üçgeninin tepe açısı 100. A ile B'nin toplamı ne geldi buradan? 80. ABC üçgenine odaklanırsam 2A artı 2B artı X 180 derece. Şurası 2AB 80 80 160. 160'ı diğer tarafa attım. X buradan kaç derece geldi? 20 derece. Beşinci soruya bakıyorum. Diyor ki verilen mavi renk ile boyalı bölge ED doğru parçası boyunca katlandığında B noktası C noktası ile çakışmaktadır diyor. ED boyunca katladım, B, C ile çakıştı. Şuradan şu adamı uzattım o zaman. Çift çizgiyi vermiş. Burası da çift çizgi. Kenarları önce gördüm. Açıortayı gördüm. Başka bir bilgim yok. Burada bir ikizkenarlık var. Şurası 35. Burada açıortay ve kenarortayı gördün. Dedik ki ikizkenar üçgende bu iki bilgi, 4 bilgiden iki tanesi varsa geri kalanını sen tamamla. Ne eksik? 90 eksik. 90, 35. Buraya ne kaldı? 55. Burası da 55. Şurası doğru açı 110. 180'e tamamladım 70. İkizkenardan tekrardan buranın ölçüsünü ne buldum? 70 derece buldum.
Altıncı soru. ABC üçgeninin C köşesi etrafında pozitif yönde 72 derece döndürmüşüm. ABC üçgenini döndürmüşüm. Aşağıdaki şekil oluşmuş. Kaç derece döndürmüşüm? 72 derece. Burada şuraya odaklanırsanız, kenar döndürürseniz sizin için daha iyi olur. AC kime dönüştü? A üssü C. Şurası kaç derece? 72 derece. Şu aşağıdaki bilgiyi de bir okuyalım. ABC, ABC şurası X. C, A üssü B üssü. C, A üssü B üssü de A burası. Buraya da Y dedim. X artı Y toplamı 128 derece. A, A üssü aynı üçgeni döndürmüş. Burası da kaç oldu? Y oldu. X artı Y 128 üçgeni gördün. X, Y şuradaki açıyı 128, 180'e tamamlarsam burası ne kaldı? 52 derece. Kaç derece döndürmüştüm? 72. Şuraya ne kaldı o zaman? 20 derece kaldı. Tekrardan bir bakalım. Aynı üçgen döndürüyorum. Burası da kaç derece oldu? 52 derece oldu. Buranın tamamını istiyor bizden. A, C, B üssü 52, 52, 104, 20 daha 124 bu sorunun cevabı. 7. soruda ADC üçgeninin AC kenarına göre simetriğini alacağım. D noktası bir tane D üssü noktasına dönüşecek. Şurada diyor ki B, A, D üssü noktaları, B, A, D üssü noktaları doğrusal. Demek ki D üssü noktası bu doğrultunun üstünde olacak. Şöyle C'yi de çizeyim. Simetriğini gördük. Şu adamlar birbirlerine eşit. Şunlar birbirlerine eşit. Şurası simetri. Katlama açıları birbirlerine eşit. Hatta şurası da birbirlerine eşit. Bana demiş ki ABD, ABD şurası. Buraya X diyeyim. ADB buraya da Y dedim. X bölü Y oranını bana sormuş. Başka ne yapabiliriz? Bir de şurada D üslü B. Şurası D üslü B. D üslü C. Şurada bir ikizkenarlık verilmiş. Buraya X demiştim. Buralar ne oldu o zaman? X bölü 2. Burası ne oldu? X bölü 2. Y idi burası. 180'e tamamladım. Burası da 180 eksi Y. Katladım D üssü. O zaman burası da 180 eksi Y. B, D üslü C. Yani üçgenin, büyük üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece. Toplayalım. X burada. X burada. 2x. Burası artı 180 eksi Y eşittir. 3 açının toplamı 180 derece. 180'leri götürdüm. Y'yi diğer tarafa attım. 2x eşittir Y. Bana x bölü y oranını sormuş. X bölü y oranı 1 bölü 2.
8. soruda ön yüzü beyaz, arka yüzü mavi olan ABC ikizkenar üçgeni biçimindeki karton şekil 1'de verilmiş. ABD üçgeni B köşesinden AD boyunca katlanarak C ve B üssü noktaları birleştirilmiş ve şekil 2'deki şekil elde edilmiş. AB AC'ye eşit ikizkenar olduğunu söylemiş. 40 dereceyi de göstermiş. Alfa kaç derecedir diyor. Şekli biraz büyütelim. Şu küçük yerler bayağı yazılacak herhalde. Biraz bu tarafa çekeyim. İkinci şekil üzerinden de uğraşabilirsiniz. Birinci şekil üzerinden de uğraşabilirsiniz. Size kalmış. Şu katladığı önceki halini bir çizeyim. Şurası B. Burası B. AD boyunca katlanmış A üssü, A, B üssü noktası doğrusu elde edilmiş. Şimdi katlama açısı madem burası da alfa oldu. Şuraları da eşitleyeyim. Buraya x dedim. Burası da ne olacak? X derece olacak. En başta bu üçgenin ikizkenar olduğunu söylemişti. Burası x'e, burası da x. AB, AB uzunlukları birbirine eşit. X artı 40, şurası da x artı 40. Tamam, çok güzel. Şimdi şu üçgene bir odaklanalım. Şöyle birleştirelim. B, B üssü. A, B, B üssü üçgenine odaklanalım. Bunlar katlanmıştı bu tarafa. Şu adamlar da birbirlerine neydi? Eşit. Şuradaki küçük yere Y açısı diyorum. Şuradaki küçük yere Y açısı diyorum. A, B, B üssü. Bu üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Toparlayalım. 2x artı 2y artı 2 alfa eşittir 180. Bir de şu üçgene bakalım. B, C, B üssü. B, C, B üssü. Şöyle renklendireyim istiyorsanız. B, C, B üssü. Bu üçgenin iç açılarının toplamı da 180. Toparlayalım. Y burada, Y burada, 2Y var. Şurada x, x artı 40'ın x'ini de aldım. 2x. 2x artı 2y artı 40, 40, 80 eşittir. Ne oldu? 180. Şöyle bakarsanız 2x, 2y, 2 alfa 180, 2x, 2y, 80, 180. Demek ki 2 alfa kime eşit? 80'e eşit. Birbirlerine de eşitleyebilirsiniz denklemleri. Böyle de görebilirsiniz hızlıca. 2 alfa 80, alfa buradan 40 derece bulduk.
ABC eşkenar üçgenin C noktası etrafında saat yönünde 140 derece döndürülerek A üssü B üssü C üçgeni elde edilmiştir. Buna göre A üssü B, B üssü şuradaki açı kaç derecedir diye sormuş. Burada şöyle başlayabilirsiniz soruya. BC kenarını, BC kenarı kime dönüşmüş? B üssü C kenarını. Demek ki şuradaki açı kaç derece? 140. Şunu da biliyorum. Bu adam eşkenar üçgen imiş. Aynı üçgeni döndürdüm zaten. Bu da eşkenar. Toparlayalım. Şurası kaç derece? 60. 140. Bak şu B üssü C üçgeninden bahsediyorum. 140 tepe açısı taban açıları ne oldu o zaman? 20, 20. 180'e tamamladım. 60, 140, 200. Şuraya ne kaldı? 160 derece kaldı. Tepe açısı 160. C, B, A üssü üçgeni de ikizkenar. Buraya 10 derece kaldı. Buraya da 10 derece kaldı. A, B, C eşkenardı. Şuraya ne kaldı o zaman? 30 burada. Tamamı. En başta yanlış yeri göstermişiz. Soruyu zaten bulmuşuz. A üssü B, B üssü şuradaki açıyı sormuş bana. 20 artı 10'dan bu sorunun çözümü de 30 oldu.